Şimdi daha önce kaymakamlık sınavlarında gelmiş olan ve yeniden gelme ihtimali bulunan yerlerden bir tanesini yine TİHEK yasasından aldım. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi TİHEK yasasında belirtilmiş olan ayrımcılık türlerinden biri değil? Ayrı tutma, çoklu ayrımcılık, doğrudan ayrımcılık, etnik ayrımcılık, varsayılan temele dayalı ayrımcılık. Bunların içeriğini de sorabilirler. İçeriğini de göstereceğim. Da soru tipi olarak da göstereceğim. Şimdi arkadaşlar burada cevabımız nedir? Denizli etnik ayrımcılık diye bir ayrımcılık türü şeyde yok. Yani yasanın içerisinde sayılmamış. Görelim. Ayrımcılık türlerini şöyle hemen saydım. Ayrı tutma, ayrımcılık talimatı verme ve bu talimatlara uygulama, talimatları uygulama. Çoklu ayrımcılık, doğrudan ayrımcılık, dolaylı ayrımcılık, iş yerinde yıldırma, makul düzenleme yapmama, taciz, varsayılan temele dayalı ayrımcılık. Şimdi burada genelde kafaları karıştırmak açısından en sıklıkla karşınıza gelecek, en azından ne anlama geldiğini net bir şekilde bilmeniz gereken aslında işaretlediğim ayrımcılık türleri var. Ayrı tutma, çoklu ayrımcılık, doğrudan ayrımcılık, dolaylı ayrımcılık ve varsayılan temele dayalı ayrımcılık. Diğerleri biraz daha çıkıyor kendi içerisinde başlıklar açısından ama bunları bence incelemek gerekiyor. Şimdi cevabımız Denizli. Onu işaretledik değil mi? Tamam. Şurada göstereyim. İçerikleri bilin demiş. Ayrı tutma, kişilerin bu kanunda sayılan temellerden biri veya birden fazlası sebebiyle bir eylem ve eylemsizliğin sonucu olarak diğerlerinden ayrı tutulması durumudur. Yani dışlanması durumudur. Geç. Çoklu ayrımcılık, ayrımcı uygulamanın birden fazla ayrımcılık temeli ile ilişkili olması durumudur. Doğrudan ayrımcılık, bir gerçek veya tüzel kişinin hukuken tanınmış hak ve hürriyetlerden karşılaştırılabilir durumdakilere kıyasla eşit şekilde yararlanmasını, bu kanunda sayılan ayrımcılık temellerine dayanılarak engelleyen veya zorlaştıran her türlü farklı muamele. Yani yasada sayılmış, özellikle anayasada olanları da düşünebilirsiniz. O hakkın kullanımı ile ilgili zorluk çıkarılıyorsa bu doğrudan ayrımcılıktır. Peki hocam bunun dolaylısı ne oluyor? Bir gerçek veya tüzel kişinin görünüşte ayrımcı olmayan her türlü eylem ve işlem ve uygulamalar sonucunda bu kanunda sayılan ayrımcılık temelleriyle bağlantılı olarak hukuken tanınmış hak ve hürriyetlerden yararlanma bakımından nesnel olarak haklılaştırılamayan dezavantajlı bir konuma sokulması. Yani öyle davranıyorlar ki, yani kitabına uydurmak denir ya, bir şeyi kitabına öyle uyduruyorlar ki temel haklarından ve kamu hizmetlerinden yararlanması gereken bir birey doğrudan doğruya hakkında bir karar, doğrudan doğruya bir engel olmamasına rağmen dolaylı bir takım alınan karar ve yöntemlerle, örneğin usul saptırması veya yetki saptırması gibi içeriklerle idari işlemlerden hatırlayın, o hakkının kullanmasına çok ciddi dolaylı zorluklar çıkarılıyor. Tamam. Bir de arkadaşlar varsayılan temele dayalı ayrımcılık. Bir gerçek veya tüzel kişinin bu kanunda sayılan ayrımcılık temellerinden birisiyle gerçekte ilgisi olmamasına rağmen bu temellerden birisini taşıdığı sanılarak hukuken tanınmış hak ve hürriyetlerden yararlanma bakımından ayrımcı muameleye maruz kalması, düşülen bir hatadan, çünkü varsayılan ifadesi var, o kişiye bir hakkın kullandırılmaması, aslında öyle bir durum olmamasına rağmen kullanması gerekirken bir hatadan kaynaklı kullandırılmamasıdır. O yüzden de gerçekte ilgisi olmayan durumu gördüğünüz zaman varsayılan temele dayalı ayrımcılık diyeceksiniz. Burada hepsi var. Bunun üzerinden çalışabilirsiniz rahatlıkla sevgili arkadaşlar.